Geldiğinde sorusu olan var mı diye yazdığımda onlar oraya da yazıyorlardı. Murat Kurum geldiğinde Şehircilik Bakanı ona da yazıyorlar. Kamu mühendislerinin durumunu bir daha soru sormayacak şekilde bir müjde verseniz de onlar da rahatlasa, onlar da bu seçim günü belki
Tabii kamuda çalışan mühendislerin bana da onların hem temsilcileri çeşitli defalarca görüştüm. Şikayetlerinden birisi şu: bizim yanımızda çalışan işçilerden daha veya onlar kadar maaş alıyoruz.
doğru.
Avukatlarımızdan da benzeri şeyler geliyordu. Avukatlarla ilgili bir düzenleme yaptık. 3600 düzenlemesi kapsamında onların hem emeklilik hem de çalışma şartlarında bir düzenleme yaptık. Aynı şeyi kamuda çalışan mühendisler için de bir çerçeve çalışması yapıyoruz. Onların da ben tabii yasal değişiklik gerektiği için yeni meclisin çalışmaya başlaması gerekiyor.
Bir takvim var mı?
Bu değişikliklerin yapılması için.
Şimdi benim bunlardan bir tanesi benim yeğenim, o da beni taciz ediyor. Londra'da doktora yapmış, su güvenliği uzmanı, Tarım Bakanlığı'nda çalışıyor. Mühendis olarak, kamu mühendisi oldu o da. Şimdi diyor ki dayı ben yani doktor kendisi ama burada çalışan bir şeyle çay veya işte bir işçiyle benim maaşım daha düşük kaldı diyor. Bunları nasıl çözecek diye.
Bunların farkındayız ve bunlarla ilgili kapsamlı biraz önce bahsettiğim reformun bir parçası da bunlar. Mutlaka statüleri, o statülerin eğitim, tecrübe ve yaptıkları işi tanımlayan, onları norm kadro haline
Yani hem kamu çalışanlarında hem de emeklilikte böyle bir düzenleme yapılacak.
emeklilikte mutlaka bu farklılaşmayı yapmak.
Yani bu yıl içinde mesela olabilir mi? Bu yıl içinde sayın <laughs> izleyicilerimiz, yazanlar inşallah bu yılda çok geç kalmadan o müjdeli şeyleri de size tekrar
Kesinlikle olur, bu yıl içerisinde olur, evet. Ben Temmuz'dan sonra evet.
Ben de araya bir gireceğim Sayın Bakan.
duyurmuş olabilir.